Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. S23 ile S23 Fan Edition arasında ne gibi farklar var ve alırken nelere dikkat etmeliyiz? Bu videomuzda hızlı bir şekilde göstermeye çalışacağım. İlk önce mağazada iki telefon yan yana durunca nasıl görünüyor bunu göstereyim sizlere. S23'ün ekranı biraz daha küçük ve S23 F'nin de daha kaliteli, daha gösterişli bir kasasının olduğunu söyleyebilirim size. İkisini yan yana koyduğumuz zaman da S23 daha ince, daha küçük bir yapıya sahip. İki telefonun da arkasını çevirip yan yana koyduğumuz zaman da S23'ün küçüklüğü daha çok belli oluyor arkadaşlar. İki telefonun birbirinden farklı özelliklerine bir göz atalım. İlk önce fiyat farkını görüyoruz. S23 8000 lira civarında daha pahalı ve ekranı 6.1 inç, yani S23 F'den daha küçük. Ekran özellikleri olarak S23 önde ama batarya kapasitesi olarak 600 miliamperlik bir kapasite ile S23F önde arkadaşlar. Arka kamera ve ön kamera özellikleri olarak S23 önde ama S23 F'de 30x zoom yapabilme özelliği de mevcut. İki telefon arasındaki en önemli özellik işletim sistemi birbirinden farklı. S23'ün işletim sistemi daha kaliteli ve daha önde. Herhangi bir teknoloji mağazasına gittiğiniz zaman S23'ün işletim sistemi olarak çok kaliteli olduğunu sizlere söyleyecekler. Ama S23F'yi de aldığınız zaman herhangi bir şey hissetmezsiniz. O da gerçekten çok hızlı. Yine boy farkı, en farkı, kalınlık farkı 40 gram civarında da S23F'nin daha ağır olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu da tercih sebebinde etkili olabilir. İkisinin de 128 GB ve 256 GB seçenekleri mevcut. Ve yine en önemli nokta iki telefonun da SAR değeri birbirinden farklı. S23F'nin SAR değeri S23'e göre çok daha az. 8000 TL daha düşük olduğu için, ekranı daha büyük olduğu için, batarya kapasitesi 600 mAh daha büyük olduğu için ve SAR değeri daha düşük olduğu için S23F'yi tercih ettik arkadaşlar. Sizler de aradaki farkları göz önünde bulundurarak karar verebilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.